Bugün bir güvercinin daha kanadını kırdılar. Hukuk mücadelesinde, demokrasi mücadelesinde, özgürlük mücadelesinde, halkların kardeşliği mücadelesinde bir canımızı daha, bir yoldaşımızı daha, bir meslektaşımızı daha aramızdan aldılar. Katilin kim olduğunu biliyoruz. Boşuna bize televizyonlarından, gazetelerinden başka masallar anlatmasınlar. Bu ülke, bu topraklar böylesi cinayetleri çok gördü. Her sabah bir katliam haberiyle acımızı bağrımıza gömüp sokaklarda mücadelemize devam ettik. Sanmasınlar ki Tahir Elçi öldü, bu mücadele bitecek. Hepimiz artık birer Tahir Elçiyiz. Bir öldük, bin geliriz. Bir öldük, bin doğarız.